Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, Kasım 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, geçtiğimiz ay itibariyle Akrep Burcu'nda yaşanan güneş tutulmasıyla beraber bir tutulma sürecini tekrar başlattık. En son Nisan ve Mayıs aylarında yaşamış olduğumuz döngünün artık bu yıl itibariyle sonuna geliyoruz. Ve bu iki tutulma arasında oldukça kadersel değişimler ve dönüşümler yaşamaya başladık. Sizler bu etkiyi 3 ve 9 hattında yaşıyorsunuz ve bu ayda, Kasım ayında da çok önemli bir tutulma var. Aslında Akrep Burcu'nda yaşanan güneş tutulması ne kadar şanslı etkiler barındırıyor olsa dahi Boğa Burcu'nda meydana gelecek olan bu ay tutulması biraz bizleri sarsacak gibi gözüküyor. Ancak sizin yükseleninize güzel açılar yapılacağı için sizler nispeten daha sakin bir şekilde süreci yönetebileceksiniz. Ay sonunda, geçtiğimiz ay sonunda 30 Ekim tarihinde Mars da retro harekete başladı. İkizler Burcu'nda biliyorsunuz ve sizin kariyer evinizde başladı bu retro hareket. Özellikle geçtiğimiz aylarda kariyeriniz ve geleceğinizle alakalı oldukça hırslı olduğunuz, oldukça etken olmak isteyeceğiniz, burada hareket ve aksiyon halinin önemli olduğu bir süreç yaşadınız. Şimdi ise kariyerde ulaştığınız noktayı sorgulama sürecindesiniz sevgili Başak Burçları. Yani ben ne için rekabet ettim, hak ettiğim yerde miyim, yeterince çabaladım mı veya doğru stratejiler benimseyebildim mi, yoksa dürtüsel mi yaklaştım süreçlere? Bunları tespit edeceksiniz. Evet, Kasım ayı yorumlarına geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak desteklerinizi sunabilirsiniz. Yine videoyu beğenebilir, yorumlarınızı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlamak adına yine teşekkür butonundan destek olmak isteyen arkadaşlar destek olabilir. Aşağıdaki Telegram grubumuza üye olabilir. Beni Instagram hesaplarımdan da takip edebilirsiniz dedikten sonra hemen Kasım ayı yorumlarına geçmek istiyorum. Evet, aslında 25 Ekim'de yaşanan tutulmanın etkileri daha üzerimizden kalkmamışken hemen 8 Kasım'da bir ay tutulması var ve Kasım ayı bu enerjilerle başlıyor diyebiliriz. Yani Kasım'ın başlangıcına biraz hazırlıklı olmamız gerekiyor. 8 Kasım tarihinde 16 derece Boğa burcunda tam bir ay tutulması yaşanacak arkadaşlar. Dolayısıyla duygusal etkilerini çok yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. Bu tutulma sizin haritanızın 9. evinde etkili olacak. Ancak önemli olan tutulma öncesinde ve sonrasında biraz sert görünümler var ve tutulmayı doğrudan etkiliyor. Bunlar nedir diye bakacak olursak 6 Kasım tarihinde Venüs-Uranüs karşıtlığı, 7 Kasım tarihinde Venüs-Satürn karesi var yine. Tutulmadan sonra 9 Kasım tarihinde Merkür-Uranüs karşıtlığı ve Güneş-Uranüs karşıtlığı var. Yine 10 Kasım'da Merkür-Satürn karesi var.
Ve bütün bu saymış olduğum gökyüzü etkileşimleri doğrudan tutulmayla ilişkili ve aynı derecelerde meydana geliyor. Demek ki burada Uranüs'ün etkileri çok yoğun bir şekilde kendisini hissettirirken Satürn-Uranüs karesinin de etkilerini yine biz bu tutulmada hissedeceğiz. Yani 2021'in ikinci yarısından beridir yaşamış olduğumuz o ikilem hali burada artık doyum noktasına had safhaya ulaşacak arkadaşlar gibi gözüküyor. Uranüsyen bir tutulma, ancak tutulmanın tam karşısında Venüs'ün, Güneş'in ve Merkür'ün birlikte olduğunu görüyoruz. Yani 3. ve 9. ev hatlarında toplanan gezegenler bu enerjiyi daha da keskin hale getiriyor. Burada artık bir karar vermeniz gerekiyor sevgili Başak Burçları. Nedir bu karar? Yani hangi yolda ilerlemek istiyorsunuz artık? Evet, kariyerle alakalı oldukça, oldukça tırmaladığınız, koşturduğunuz, bazen hırslandığınız bir süreci geride bıraktınız ama ruhsal yolculuğunuzda ne taraftasınız? Hangi yol sizin için uygun? Kafanız ve zihniniz hayli karışık olabilir. Özellikle etrafınızdaki insanlarla ilgili pozitif gelişmeler olsa bile siz hangi yolda ilerlemeniz gerektiğiyle alakalı özellikle netleşemediniz. Belki de çok radikal kararlar alamadınız ama 9. evinizdeki kuzey ay düğümü artık yolunu seç ve bugüne kadar aşina olduğun süreçten çık. Konfor alanından çık diyor size. Yani etrafınızdaki insanların onayını ve takdirini alma dürtünü kenara bırak ve o maceraya atla. Çünkü burada özellikle tekamülün için, gelişebilmen için hiç bilmediğin bir yola girmen gerekiyor. Belki bu kiminiz için farklı bir şehir, farklı bir ülke, farklı bir inanç sistemi, belki farklı bir çevre, farklı insanlar, farklı görüşler ve bakış açıları olabilir. Yani burada aslında hızlıca karar vermenizin gerekli olacağı Uranüsyen etkiler hakim. Yani aniden aklınıza bir fikir gelebilir. Aniden bir seyahat teklifi alabilirsiniz. Aniden bir yurt dışı gündemi karşınıza çıkabilir. Ne bileyim, Green Card'a başvurmuşsunuzdur, belki sonuca gelebilir. Yani bu tarz etkileşimler var. Burada aslında ayırt edebileceğiniz en kolay şey şu güne kadar aşina olmadığınız alan olmalıdır. Yani tercihinizi bu yönden yapmalısınız ve bunu yaparken de hani ben bu çıkınımda taşıdıklarımı da kendimle beraber götüreyim gibi bir şey olmayacaktır. Yani bazı şeyleri de arkanızda bırakmanız gerekecek sevgili Başak Burçları. Burada tabii güzel destekler de alacaksınız. Yakın çevrenizin fikirleri de beyin fırtınası açısından oldukça faydalı olacaktır ama sizin artık konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Evet, Kasım ayının ilk 10 günü böyle zorlayıcı etkileşimlerle devam ediyor olsa da 10 Kasım sonrası enerjiler biraz rahatlıyor. Özellikle 10 Kasım'da meydana gelen Venüs-Neptün üçgeni bilhassa ikili ilişkiler alanında çok güzel tekliflere açık olabileceğinizi gösteriyor. Bu bir ortaklık teklifi olabilir, bir evlilik teklifi olabilir.
Bir işbirliği olabilir. Bununla beraber sizi destekleyen, hayalinizdeki gibi sizi destekleyen insanların varlığı ve hayallerinizin peşinden koşmanız için sizi motive edebilecek kişiler karşınıza çıkabilir. Akabinde 12 Kasım'da Merkür-Neptün üçgeni, 13 Kasım'da Venüs-Plüto 60'lığı, yine 15 Kasım'da Merkür-Plüto 60'lığı, Venüs Jüpiter üçgeni ve Güneş-Neptün üçgeni var. Yani o kadar güzel gökyüzü etkileşimleri var ki bu bir haftalık döngüde. Buradaki vurgunun çoğunlukla 3. evde olduğunu görüyoruz. Evet, ne dedik? Aşina olmadığınız bir yola girmeye çalışın. Evet, bu kararı aldıktan sonra aslında yakın çevrenizin sizi desteklediğini, aslında bu kıvılcım atıldıktan sonra yeni fikirler de ortaya çıkarabileceğinizi, yeni anlaşmalar, görüşmeler, sözleşmeler, tanışmalar, konuşmaların size ilham vereceğini, belki daha çok hızlanacağınızı, daha çok zihninizin aktif olacağını, güzel fikirler üreteceğinizi, güzel teklifler alacağınızı gösteren bir yerleşim. Özellikle 7. evden de güzel de bir destek alacağı için burada bilhassa birçok Başak Burçları için yeni bir aşk, yeni bir ilişki, yeni bir ortaklık, desteklendiğini hissettiği, oldukça idealist kimselerle yapabileceği etkileşimleri de kapsamakta açıkçası. Ve tutulma hattında yaşanan o gerilimi de biraz rahatlatacağı benziyor. 16 Kasım tarihinde Venüs Yay burcuna geçiyor ve akabinde 17 Kasım tarihinde Merkür de Yay burcuna geçiyor. Artık yavaş yavaş 4. ev temaları aktif hale geliyor. Biraz burada ilgilenilmesi gereken süreçler var. Yani esasında güzel gelişmeler olacaktır. Ailenizle alakalı belki ebeveynleriniz, belki yaşadığınız ev, yaşadığınız şehir, çevre veya konfor alanınız, kendinizi güvende hissetmiş olduğunuz alanla alakalı güzel gelişmeler olacak. Belki birçoğunuz taşınma kararı alacak veya ev içerisinde çalışmaya başlayacak veyahut ailesiyle alakalı daha çok süreçlerde inisiyatif almak zorunda kalacak. Bu gündemler daha ziyadesiyle hayatınızda olmaya başlayacaktır. 19 Kasım tarihine geldiğimizde ise çok önemli bir görünüm var. Mars-Neptün karesi. Burada tabii daha öncesinde de aslında biz bu görünümü yaşadık ve halihazırda da etkisindeyiz. Ama Mars Retrosu'nda ilk defa yaşıyoruz. Yani biraz daha sorgulamamıza sevk edecek bir görünüm esasında süreçleri. Mars 22 derece İkizler Burcu'ndayken Neptün de 22 derece Balık Burcu'nda. İşte bu biraz kritik, özellikle yükselen dereceniz bu derecelere yakınsa çok daha yoğun bir şekilde etkisini hissedebilirsiniz. Nedir? İkili ilişkiler, gelecek, özellikle evliliğinizin geleceğini gözden geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Ortağınız veya eşinizin niyetleri bir şekilde manipülatif olabileceği gibi aynı zamanda sizin de onlar hakkındaki düşünceleriniz o şekilde olabilir. Yani burada bir algı yanılsaması var. Yani güvenebilir miyim? Güvenemez miyim? Aşırı kuruntu mu yapıyorum? Yani burada dengede kalmak önemli olacaktır. Ne aşırı hayalperest bir yaklaşım sizi tatmin edecek ne de aşırı kuruntulu bir yaklaşım. Yani gerçekçi ve realist yaklaşmak çok daha verimli olacaktır o yaşanan hadise her neyse. Evet, devam ettiğimde 22 Kasım tarihinde Güneş de Yay burcuna geçiyor ve artık daha çok dediğim gibi aile gündemleri, ev, yuva, konfor alanı ile alakalı konulara odaklanmaya başlıyorsunuz. 24 Kasım tarihine geldiğimizde Yay burcunun bir derecesinde bir yeni ay yaşanacak. Özellikle bir derecede yaşanacağı için bir başlangıç için adım atılması şeklinde sembolize edilebilir. Yani belki dediğim gibi birçoğunuzun taşınma gündemi, aileyle alakalı sorumluluk alma süreci veya kendinizi artık hangi alanda huzurlu ve emniyette hissediyorsanız buna dair artık bir adım atmalıyım düşüncesi tetikleyecek gibi gözüküyor. 24 Kasım'da aynı zamanda Jüpiter Retrosu da bitiyor. Aslında buna dair bir video paylaşmıştım. Önemli bir süreç çünkü bahar aylarına vurgu yapıyor. Jüpiter Retrosu bitiyor. Önümüzdeki birkaç ay boyunca artık Jüpiter Balık burcunda olacak ve 2022'nin bahar aylarındaki şanslar, fırsatlar, konular karşımıza çıkacak. Nedir bu konular sizin için? İkili ilişkiler alanında. Yani bu dönemde özellikle belki bir ortaklık teklifi geldi, belki bir evlilik teklifi geldi, belki sizi desteklemek isteyen insanlar, sizin yanınızda olmak isteyen insanlar vardı ve siz ya göremediniz ya önemsemediniz veya aklınız başka gündemlerle meşguldü. Şimdi ise bunları tekrar gözden geçirme süreci olacak ortalama 1,5 aylık süreç boyunca. Evet, ayın sonuna doğru ilerlediğimizde 28 Kasım tarihinde Mars-Satürn üçgeni, özellikle her ne kadar Mars retro olsa da ikili ilişkiler alanında bizleri kalıcılığa davet ediyor. Bu bir rutin değişikliği olabilir. Yani kariyerinizle alakalı artık ben bunu yapmak istiyorum. Bunun için çaba göstermeye varım. Uzun sürede başarı elde edeceğimi biliyorum. Ancak yine de ben bu şeyin içerisinde olmak istiyorum dediğiniz bir konu var. 30 Kasım tarihinde de bu enerji biraz daha perçinleniyor. Zira Merkür Satürn 60'larıyla beraber artık bu kararı alıyorsunuz. Belki bu kararı ailenizin de desteği olabilir veya onların da fikirleri olabilir. Yeni bir düzen inşa etmek adına ve bu düzenin çaba gerektirdiğinin farkına vararak ilerlemek sizin için oldukça önemli olacak gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, Kasım ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.